Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ecrin.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Semih.
İki tane öğrencim var ve birlikte ne oynayacaksınız biliyor musunuz çocuklar? Kutu oyunu, hafıza oyunu. Şimdi bunu birlikte açalım. Yeni aldım ben de, nasıl oynandığını tam olarak bilmiyorum. Açıp bakalım. Olur mu çocuklar?
Tamam öğretmenim.
Bakalım nasıl oynanıyormuş. Bayağı sarmışlar yalnız. Hala açamadım. Evet. Farkı bul. Resme bak, farkı bul, puanları topla. Hafızanıza güveniyor musunuz?
Evet öğretmenim.
Evet.
Şimdi açılacak. Evet. İçinde görsellerin olduğu kartlarımız var. Puanlı kartlar. Bu görsellerin 4 tanesini ortaya dizeceğim. Siz bunları hafızanızda kaydedeceksiniz. Bir tanesini ters çevireceğim. Ve çevrilmiş olanı bulmaya çalışacaksınız.
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
En yüksek puanı kazanan ödüle gidecek. 4 kartımızı masaya koydum. Şimdi bu görselleri iyice hafızanıza kazıyın bakalım. İyi bakın, süreniz var. Bekleyeceğim sizi. En yüksek puanı kazanan ödüle gidecek. Görsellerimiz nelermiş? İzleyen çocuklar siz de iyi bakın. Baykuş, balonlu çocuk. Bu kedi mi? Semih ne o?
Kedi.
Kedi ve uçan balon. Renklerine, şekline iyi bakın. Hazır mısınız? İyi baktınız mı?
Hazırım.
O zaman gözler kapansın.
Hazırız öğretmenim.
Bir tanesini çevireceğim. Ekran başındakilere de göstermeyeceğim. Siz de bulmaya çalışın. Ve çevirdim. İlk bulan elini uzatsın. Semih buldu. Ne fark var Semih?
Kuyruğun rengi farklı.
Kuyruğun rengi farklı dedi Semih. Çevirip bakalım. Evet Semih, ben bunu çevirmiştim. Sarıydı kuyruğu. İlk Semih buldu. Kaç puan?
5.
5 puan. 5 puan Semih'e gitti. Harikasın. Yeni görsellerimizi bıraktım masaya. İyi inceleyin. Süreniz var. Bir tane sevimli karpuz, 3 balon, kamyon ve balık tutan çocuklar. İzleyen çocuklar siz de aklınızda tutun. Hangisini çevirdiğimi bulabilecek misiniz bakalım? Nasıl gidiyor Ecrin? Hafızana yazdın mı hepsini?
Evet öğretmenim.
Semih sen?
Ben de yazdım.
Bakalım kim kazanacak. O zaman fazlasıyla yazdım.
Ama fazlasıyla yazdım.
Vay, harikasın. <laughs> O zaman gözler kapansın ve ben bir tanesini çevireceğim. Hangisini çevirdiğimi size göstermek istemiyorum. Sizin de bulmanızı istiyorum çünkü.
Ve çevirdim. Acaba hangisi? İlk bulan karta doğru gidebilir. Evet, Semih gitti. İlk buldu, karta gitti. Neresi farklı geldi sana Semih?
Öğretmenim çocuk yok burada.
Çocuk yok. Kaç tane çocuk vardı orada?
Öğretmenim 3 çocuk var orada.
Harikasın. 3 çocuk vardı. Arka yüzünde 2 çocuk kaldı. Bu puan da Semih'e gitti. 10 puan. Ecrin biraz daha hızlı olmalısın. Diğer kartlarımız masada. İyi inceleyin. Bakalım hangisi değişecek? Rengine, şekline iyi bakın çocuklar. İzleyenler de baksın şu şekilde. Bir polis aracı, dönme dolabın olduğu bir Luna Park, kitaplar ve kaydıraktan kayan çocuklar. Hafızana yazdın mı Semih?
Evet.
Kaç puanın var?
15.
15. Ecrin, iyi yaz hafızana. İyi bakın. Dönebilirsiniz arkanızı. Ben kartları değiştiriyorum. Ekran başı siz de görmeyin. Acaba hangisini çevirdim? Bakabilirsiniz. İlk bulan karta gidebilir. Harikasın Ecrin, Luna Park. Ne değişti?
Öğretmenim burada büyük bir tane var.
Göster bakalım bir. Ne vardı?
Bakın.
Evet, balon vardı orada. Uçan balon değil mi? O yüzden harikasın. Kaç puan o Ecrin?
15 puan.
15. Semih, Ecrin sana yaklaşıyor. Dikkatli olmalısın. O zaman diğer kartlar gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Yeni görsellerimiz. Dünyamız. Yine bir Luna Park'taki çocuklar. Tek başına bir çocuk ve helikopter. Mi uçak mı o? Uçak galiba değil mi? Rengine, şekline iyi bakın. Yanında neler var? Siz de çocuklar bakın. Hatta şöyle geleyim. Yandan gösterelim. Evet. Semih, hafızana yazıyor musun? Hazırsanız ne yapacaksınız?
Arkamızı döneceğiz.
Arkanızı dönüyorsunuz. Ben de değiştiriyorum.
Ekran başı siz de bulun. İlk size gösteriyorum. Birisini değiştirdim. Buldunuz mu? Dönebilirsiniz. İlk bulan karta gidiyor. Tek hakkınız var. İkiniz de aynı anda yaptınız. Harikasınız. O yüzden ikinize de 15 puan gidecek. Pardon, 10 puan gidecek. Doğru buldunuz çocuklar.
Öğretmenim sebebini de söyleyelim mi?
Sebebini, evet, sebebini söyleyebilirsiniz. Dur bir dakika, sen değil, Ecrin söylesin.
Öğretmenim, burada bulut var ama burada yok.
Evet, tamam, ikiniz de.
Öğretmenim burada yuvarlak bir tane
Gezegen.
gezegen vardı mavi ama şimdi yok.
Aa, aferin, ikiniz de bakın çok güzel detaylara değindiniz. Gezegen de vardı, bulut da vardı. Harikasınız çocuklar. İkiniz de hak ettiniz. O yüzden ikinize ayrı ayrı 10 puan. Sen bunu al Semih. Sen de başka bir karttan 10 puan gelecek sana da. Bu şekilde. Tamam mıdır? Devam edelim mi?
Edelim.
Evet öğretmenim.
Bir elma, diğeri bir anneanne ya da babaanne torunlarıyla beraber. Araba ve pilot. Hafızamıza kazıyoruz. Hangisini değiştiğini bulmaya çalışacağız. Çocuklar çok dikkatli ve sessizsiniz. <laughs> İkiniz de bu yarışı istiyorsunuz galiba. Hazırsanız kartlar değişsin. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Dönebilirsiniz arkanızı. Ve ben birini çeviriyorum. Size de göstermiyorum. Arkadaşlarınıza da. Biri değişti. Dönebilirsiniz. Hangisi değişti acaba? İlk bulan. Puanlar arttıkça zorlandı mı sanki? Ekran başındakiler siz buldunuz mu? Hangisinin değiştiğini? Olmadı Semih. Ecrin'de sıra. Neden Ecrin?
Öğretmenim, burada bulut var, burada yok.
Harikasın Ecrin. Ecrin'e gitti 15 puan. Kaç oldu puanların Ecrin? Sana 10 puanlık kart da vermiştik.
35.
35. Semih senin?
25.
25. Çocuklar devam ediyoruz. Kartlarımız gelsin. Kartları önce siz bakın. Neler varmış? Ecrin ve Semih bakabilirsiniz. 5 puan, 20, 20 ve 15 puanlık kartlar. Hafızanıza iyi kazıyın kartları.
Bir korsan, bir aile, hayvanlar ve doktora giden bir kız. Kişi sayısına iyi bakın. Renklere iyi bakın. Bakalım hafızası kuvvetli olan kimmiş? Yalnız çok keyifli, ben de oynamak istiyorum. Kazananla bir gün ben yarışayım, olur mu?
Tamam.
Hazır mısınız çocuklar? İyi baktınız mı?
Hazırım.
O zaman arkaya dönebilirsiniz.
Hazırız öğretmenim.
Ben bir tanesini çeviriyorum. İzleyenleri de göstermeyeceğim. Siz de bulmaya çalışın çocuklar. Birini çevirdim. Acaba hangisini? İlk önce siz bakın ekrandakiler. Bakabilirsiniz. İlk bulan bir hakkınız var. Dokunan sebebini de söylesin. Biraz kalabalık bir kart oldu. O yüzden aradaki farkı bulacağız. Hangisi değişmiş olabilir? Biraz zorlandınız galiba. Ne oldu hafızalara? İyi yazmamışsınız demek ki aklınıza. Bulamadık mı? Semih bulabildin mi? Ecrin? Hiçbir tahmininiz yok. Şüphelendiğiniz bir kart dahi mi yok?
Öğretmenim bir hakkımız mı var?
Var bir hakkınız, tahmin edebilirsin. Hangisi sana farklı geldi? Düşünceni olmadı Semih. Ecrin sana? Harikasın Ecrin. Peki nedenini biliyor musun?
Bulut.
Sadece bulut mu acaba? Bakalım mı bir? Getir bir. Çocukların kıyafetlerine, üstündekilerine bakalım.
Öğretmenim bir tanesinin kıyafeti farklı.
Değil mi?
Bunun.
Kıyafeti farklı. Hangisinin?
Öğretmenim bunun.
Annenin kıyafeti farklı. Bakın annenin kıyafeti burada farklı renk, burada farklı. Ecrin doğru tahmin ettiği için kart Ecrin'e gidiyor. Diğer kartlar gelsin. Son 2 tur. Kazandınız, kazandınız. Yoksa ödüller gidecek. Kartlarımız bu şekilde. Çocuklar bakabilirsiniz. Bir sınıf, tırtıl, ağaç altında kitap okuyan çocuklar, kelebek yakalayan bir kız.
Siz de bakın. Rengine, desenine, çocuklara. Şöyle çevireyim. Bir tanesini çeviriyorum. Arkanızı dönebilirsiniz. Hangisini çevirsem acaba? Tamamdır, buldum. Çevirdim. Sizler de bulun ekran başı. Hemen bul. Neden?
Öğretmenim burada soru işareti var ama arka tarafta soru işareti yoktu.
Harikasın Semih. <laughs> Ne güzel bir ayrıntı. Çok güzel. Ecrin biraz daha hızlı olmalısın kızım. Şimdi oyun canlandı. <laughs> O zaman yeni kartlar gelsin. Kartlarımızı masaya bıraktım. Ve iyi bakın ekran başı hangisi değişecek? Dönebilirsiniz çocuklar. Hafızanıza iyi yazın. Çünkü son kart. Son kart Semih. Ecrin. Bulan sürpriz yumurtalara gidiyor. Bir topaç değil mi bu?
Hı hı.
İki çocuk, televizyon ve yine bir iki çocuk. Ecrin nasıl, keyifli mi oyun?
Keyifli öğretmenim.
Semih?
Çok keyifli.
<laughs> İnanın benim bile canım çekti buradan.
Ama maçı yenersem daha keyifli.
Ay. <laughs> Ben de orada olup oynamak istiyorum. Bir gün de ben mi oynasam bir arkadaşınızla? İyi bakın. Ben sizin aklınızı karıştırmayayım. Siz odaklanın görsellere. Ama ikinizin de hafızası çok iyi çocuklar. Harikasınız. Güzel puanlar biriktirdiniz çünkü. Hazırsanız dönebilirsiniz arkanızda. Baktınız mı, tamam mıdır?
Tamam.
O zaman çevirelim bir tanesini. Ekran başına da göstermiyorum. Sizi güzel bir görselle bırakıyorum şimdilik. Ve ilk karta uzanan kazanacak. Önce ekran başına gösteriyorum. Bulabildiniz mi acaba? Şimdi siz dönebilirsiniz. Evet. <laughs>
Öğretmenim burada bir tane daha fazladan kalp var.
Fazladan kalp var. Bakalım doğru mu? Harikasın ya sen. Bir kalp bile.
Öğretmenim zaten gözüm sürekli ondaydı o kalpte. Kesin o değişecek dedim.
<laughs> Bir kalp bile dikkatini çekmiş Semih. Harikasın Semih. 15 puan sana gitti. Puanlar hesaplansın. Ekran başı siz bulabildiniz mi peki? Semih kadar hızlı mıydınız?
55.
55.
55.
55 eşit çıktı. O zaman ne yapıyoruz?
Bir daha oynuyoruz.
Bir tur daha gidiyoruz. Çok çekişmeli olacak çocuklar. <laughs> Arkanızı dönebilirsiniz. Son bir tur daha oynuyorlar. Görseller önce siz bakın. Ve dönebilirsiniz çocuklar. Hafızanıza iyi kazıyın. Rengini, çocuk sayısını. İyi bakın görsellere. Bakalım hafızanız ne kadar iyi. Bu bir hafıza oyunu. İki resim arasındaki farkı bulacaksınız. Hangisinin ters çevrildiğini bulacaksınız. Ben sizden hızlı buluyorum. Sebebini de.
Bakıyorsun ama.
<laughs> İyi bak görsellere Semih. Çok iyi bak. Bak Ecrin çok dikkatli. Oyunu kazanmak istiyor. Hiç ses çıkarmıyor ve izliyor.
Ben hazırım.
Hazırsanız söyleyebilirsiniz. Ecrin.
Hazırım öğretmenim.
Dönebilirsiniz.
İki tane çok güzel bir detay yakaladım.
Size de göstermeyeceğim. Güzel bir görselle baş başa bırakıyorum size. Bir tanesini çevirdim. Acaba hangisini çevirdim? Önce izleyenler baksın. Buldunuz mu çocuklar? Şimdi Ecrin ve Semih. Dön bakalım. İlk bulan sebebini de söylesin babası.
Ben öğretmenim, burada şey vardı.
Buldum.
Yuvarlak vardı.
Yuvarlak.
Hayır öğretmenim.
Burası beyazdı.
Ya bekle kızım be. Bekle bir kızım.
Burası beyazdı ama şimdi burası beyaz, az önce simsiyah.
Neresi beyaz?
Lastiğin burasında beyazlık yoktu az önce.
Bakayım. Bakayım. Harikasın. Çok güzel.
Öğretmenim ben bir sebep daha buldum.
Evet.
Bu şemsiye ve buradaki farklı renkleri.
Evet. Ne? Farklı. Evet. Üstündeki şemsiyeler de farklıydı. Ama ilk önce kim söyledi?
Ben.
Semih söyledi. İlk davranan kazandı. Semih harikasın. Oyunun kazananı Semih. Tebrik ediyoruz Semih'i.
Tebrik ederim.
O zaman istediğini alabilirsin. Aç bakalım. Ne çıktığını bize de göster. Çocuklar videomuzun sonuna geldik.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.